Arkadaşlar merhaba. Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın bugün Cumhurbaşkanlığı Eğitim Politikaları Kurulu ile yapmış olduğu görüşme e, X üzerinden paylaşıldı. Şimdi ben en son çekmiş olduğum videoda zaten bu konudan bahsetmiştim size. Nihayetinde son düzlüğe geldik de demiştim. Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinin Cumhurbaşkanlığı ile yakın ilişki içerisinde olduğunu biz biliyoruz. Ve dediğim gibi nitekim bugün e, Cumhurbaşkanlığı Eğitim Politikaları Kurulu bununla alakalı da paylaşım yaptı. Ve arkadaşlar burada hem müfredat konusu gündeme geldi, hem bu e, öğretmenlerin özel, özel okullarda çalışan ya da özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmenlerin kamuda çalışan öğretmenlerle olan aralarındaki farklar ve bu özlük haklarının iyileştirilmesi veya denkleştirilmesi konusu burada gündeme gelen konulardan bir tanesi ve hiç kuşkusuz burada gündeme gelen, konuşulan konulardan bir tanesi de öğretmen atamaları konusudur. Arkadaşlar şimdi bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Ee, İnşallah önümüzdeki hafta artık Bakanlar Kurulu'nun yani kabinenin toplanması gerekiyor. Çünkü kabine normal şartlarda on dört günde bir toplanması gerekiyor arkadaşlar. Ama yine iki hafta bu üçüncü haftaya girdi. Kabine henüz toplanmadı. Dolayısıyla kabine toplanacak ve kabinede e, bu konu masaya yatırılacak, görüşülecek. E, bunun arkasından da artık Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından olacağını tahmin ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından öğretmen atamalarıyla alakalı bir açıklama yapılacaktır arkadaşlar. Hem mülakat konusuyla alakalı hem öğretmen atama süreciyle alakalı bir açıklama yapılacaktır. Ola ki mülakat konusu masaya yatırılmazsa mevcut şartlarda mevzuatta yer alan mülakat şekli devam edecektir arkadaşlar. Ve dolayısıyla yani yaklaşık tahminim odur ki bir hafta on gün içerisinde artık öğretmen atamalarıyla alakalı bir açıklama gelecek ve seçimden önce de yani otuz bir Mart seçimlerinden önce de öğretmen atama süreci tamamlanacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla önümüzdeki hafta bizim için kritik bir haftadır. İşte kabine toplantısı muhtemelen pazartesi günü yapılacaktır diye bekleniyor. İşte pazartesi günü olur, salı günü olur veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygunluğuna ve programına göre bu belirlenecektir arkadaşlar. Kabine toplantısından sonra artık biz her an öğretmen atamalarıyla alakalı bir açıklama bekle, beklemeliyiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu konuyu da sizinle paylaşmak istedim sıcağı sıcağına. İnşallah artık yakın bir zaman içerisinde bu öğretmen atamaları konusunu duymuş olacağız ve herkesin de inşallah beklentisi karşılanmış olacaktır. Sayın Bakan öteden beri hep yüksek bir alım, yüksek bir atamanın yapılacağını, bununla alakalı çalışmaların olduğunu, taleplerin bu doğrultuda olduğunu söylüyor. Umuyoruz ki Sayın Bakan'ın talepleri doğrultusunda Cumhurbaşkanlığı Eğitim Öğretim Politikaları Kurulu da e, Sayın Yusuf Tekin'in yani Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın isteklerini uygun görmüş olsun ve buna göre bir sayı inşallah karşımıza gelmiş olsun diyelim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.